Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki çalışmamız için şablonumuz bu şekilde. Özellikle şu rengini silmedim. Yani şu bıyığını ve maskenin şu kaşlarını, gözünün yerini kimse şaşırmasın diye özellikle silmedim. Bir de arkadaşlar başlamadan önce şu uyarıyı tekrar yapayım. Bu tip çalışmalarda yaptığım uyarıyı. Bu maskeyi fotoğrafçılardan şu şablonu A4 boyutunda alacak olursanız eğer, boyayla veya başka bir şeyle uğraşmanıza gerek kalmaz. Sadece kesip yapıştırma işlemi yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi benim gibi renkli yazıcısı olmayan ve fotoğrafçıdan çıkartmak istemeyenler de şu ince kartonumuzu kullanarak yapabilir. Bunun için bir karbon kağıdı kullanacağız. Karbon kağıdımızı karton üzerine yapıştırdıktan sonra sırayla şekillerimizi çizeceğiz. Şekli çizerken cetvel kullansanız çok daha iyi olur. Ben cetvelim çok büyük olduğu için şöyle bir tahta parçasından faydalanacağım. Arkadaşlar şimdi dikkat etmemiz gereken nokta şu. Şurada belki videoda çok iyi göremeyebilirsiniz ama şablonda göreceksiniz. İnce bir çizgi var. Bu şablonun tamamında var. Şurada ve bu parçanın şuralarında. Bunları da katlayacağımız yerler. Bu noktaları da arkadaşlar üzerinden geçerek belirtmemiz gerekiyor.
Bu gördüğünüz çizimlerin hepsi diğer parçalarda da aynı. Farklı bir işlem yapmayacağımız için videonun gereksiz yere uzamaması için o bölümleri atlıyorum. Gerekli gördüğüm yerleri zaten özellikle açıklıyorum ben size. Ha bir de şu şekilleri de çizmemizde fayda var. Arkadaşlar şimdi şu içeride gördüğünüz kat yerlerin hepsini tek tek katlayacağız. Şu şekilde. Ve şu kulakçıkları katlayacağız. Bunun için bir cetvel veya bir kart yeterli olacaktır. Arkadaşlar katlama işlemini yaptıktan sonra şimdi birleştirme işlemine geldik. Bunu sıra sıra yapacağız, kafanız karışmasın diye. Öncelikle şu iki parçayı alalım. Bunları birleştireceğiz şimdi. Bunu şablonda da size göstereyim. Şablondaki şu parçamız şu sayfada yer alan parçamız. Şu alttaki. Birleştirme işleminde ben yine bali kullanacağım arkadaşlar. Çabuk yapıştırması sağlamamasından dolayı. Siz de istediğiniz yapıştırıcıyı kullanabilirsiniz.
Ama yapıştırma işleminde ben balyeyi öneririm. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu iki tane noktayı zaten şeyden belli, şu kaş gibi çizdiğimiz yerin üzerindeki bölümden belli. Şurası gözlerimizi oluşturuyor. Burası da gözün üst kısmının, şurası kaşları. Bu da kaşın üstündeki çizgisi. Şuraya gelecek şekilde yapıştıracağız arkadaşlar. İki tarafa da hem yapıştıracağımız yere hem de kulakçığa balyeyi sürelim. Aynı şekilde arkadaşlar şu kulakçığın yapışacağı yerleri de şimdiden yapıştırıcımızı sürelim. Kurusun. Şimdi şu parçadan orta kısımdan başlayarak tek tek yapıştıralım. İkinci olarak arkadaşlar bu parçamız, şu şeyden bilirsiniz, bıyık olan parçamız ve sakalın olduğu bölüm. Bu iki parçayı yapacağız. Öncelikle kafa karıştırmaması açısından şu alt kısmı yapalım. Burayı parça parça göstereceğim kafa karıştırmaması için. Şu parçanın üstündeki kulakçığa ve tam şu bölümün arkasına, yani yapıştıracağımız bölüme tutkalımızı sürelim. Şimdi arkadaşlar tutkalımız biraz kuruduktan sonra yapacağımız işlem şu.
Arkadaşlar şimdi şu bölümü şu şekilde kıralım biraz. Tam hizalı şekilde. Evet. Bu bölümü fazla uzun göstermeyeceğim. Şu şekilde. Aynı şekilde diğer tarafı da yapıştırıyoruz arkadaşlar. Burayı da buraya. Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız da şu. Bunu da ilk olarak şu kısımdan şu gördüğünüz parçaya yapıştıracağız. Diğer işlemleri daha sonra yaparız. Zaten yapıştırılacak yer de belli arkadaşlar. Şu kulakçığın kat izine kadar olan yerinden şu arka yeri, şu parçanın arka yerine yapıştırıcı ile yapıştırıcıyı sürdükten sonra şu şekilde yapıştırarak başlayalım. Şimdi arkadaşlar şu bölümü şuraya kadar tam ortalı şekilde katlayalım. Şu kulakçığın ucuna gelecek şekilde, hatta görmek isteyenler için şöyle bir çizeyim. Kalem bulabilirsem. Şu noktadan arkadaşlar, şu noktadan şuraya. Yani iki kulakçığın uç kısmını katlayalım şöyle.
Daha sonra ilk olarak şu şekilde yapıştıracağız. Daha sonradan buraya yapıştıracağız ama ilk önce şekil iyice karışmaması için, şeklin iyice karışmaması için bu parça ve burayı yapıştıracağız. Aynı şekilde burayı da. Daha sonra diğer işlemleri yaparız. Şimdi arkadaşlar şu kulakçık olan bölümle burnun arka kısmını yapıştıralım. Arkadaşlar şimdi şu burun bölgesiyle gözlerin olduğu kısmı yapıştıracağız. Yani bu yapıştırma işleminden önce şu göz yuvalarını çıkarabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yine parça parça yapıştıralım. Karışmaması için. Öncelikle şu bölüm şuraya gelecek şekilde. Şimdi arkadaşlar şu kulakçığı, şuradaki şu kulakçığı netleştirelim biraz. <clears throat> Hafif dışa doğru eğelim. Şu şekilde. Çünkü bu şekilde yapışacak. Biraz dışarı doğru eğimli olarak yapışacak. Aynı şekilde burayı da. Daha sonra tutkalımızı sürüp şu önüne ve arkasına yapıştıralım. Şu noktadan şu noktayı baz alarak hafifçe kırın şöyle. Yapıştırmadan önce. Şurada şöyle bir hafif çizik oluşsun. Aynı şekilde burayı da arkadaşlar. Çok az ama çeliği. Şu kulakçığın alt kısmıyla şu kulakçığın bitiş noktasını şöyle hafifçe çizelim, edelim. Evet. Şimdi yapıştırabiliriz.
Şimdi arkadaşlar şu bölümü anlatayım, şu parçaların ne işe yaradığını. Daha sonra bu parçaların ne işe yaradığını anlattıktan sonra ben keseceğim, onu koymayacağım. Çünkü beni bayağı uğraştıracak. Ben o kadar da uğraşmak istemiyorum. Bu parçalar arkadaşlar şu şekilde yapıştıktan sonra şurada şu dışarıda tam şu şekilde yapışarak bir maskenin detayını ortaya çıkaracak. Ama ben çok önemli görmüyorum şurada oluşan detayı. O yüzden size gösterdikten sonra burayı kesip atmayı düşünüyordum. Daha önceden de kesmiştim zaten biraz. Aynı şekilde burayı da keseyim. İsteyen yapabilir, istemeyen de benim gibi kesip atabilir orayı. Yapacağımız işlem sadece şuraya dış taraftan yapıştırarak bir detay oluşturmak. Şimdi arkadaşlar bunu yapıştırırken burun bölgesinin altındaki şu payı dışarı çıkaralım. Yine öncelikle ilk olarak burayı şu arkaya yapıştırarak başlayalım. Yine burayı kurumaya bırakalım arkadaşlar. Çünkü diğer parçalar yapışırken açılmalar meydana gelmesin diye. Yine arkadaşlar bu parçayı kurumaya bırakalım. Çünkü diğer parçaları yapıştıralım derken açılmalar meydana gelebilir. Tam kurumayı bekliyoruz o yüzden. Evet arkadaşlar, son parçalarımız. Bunları da Yan tarafına yapıştırdığımız zaman maskemiz bitiyor. Son olarak silika ile bunların içini dolduralım.